İpek.
Baba, hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Neva nerede?
Alışverişe kadar gitti o ama gelir birazdan. Hayırdır, sen erkencisin bugün. Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı kızım. Ne olacak ki? Ha aslında bir şey oldu. Ama kötü bir şey değil.
Hı. Nasıl bir şey?
Al bakalım.
Ne bu?
Bak.
Baba ne bu şimdi?
Tarık'tan arabanın parasını aldım kızım. Tamam mı? Bu da onun çeki.
Aldın mı? İyi de bana neden veriyorsun ki bunu?
Araba senin. Parası da senin olacak tabii ki.
Yok. Yok asla alamam baba, kabul edemem ben bunu.
Kızım sen kendi paranla aldın o arabayı. Tamam mı? Al. Hadi.
Baba lütfen. Olur mu öyle şey?
Kızım. Güzel kızım benim. Canım. Alır mısın lütfen? İstiyorsan satılan arabanın aynısını alırsın. İstiyorsan bankaya yatır. Orada dursun. Bilmiyorum nasıl istersen öyle yap. Tamam?
Baba ben zaten o kadar mahcubum ki konu yüzünden sana. Çok utanıyorum. Bir de üstüne bu parayı alamam.
Yavrum mahcup olacak bir şey yok. Ne demek mahcup olmak? İnsan kendi parasını alırken mahcup olur mu ya? Olur mu öyle şey? Duymayayım bir daha. Hadi al.
Baba,
Al tamam işte. Tamam. İstediğin gibi değerlendir. Hadi. Tamam. Hadi bu konu bitti.
seni üzdüm. Güzide Hanım'ı üzdüm. Baba çok özür dilerim.
Tamam geçti gitti işte. Üzme artık kendini.
Ben böyle yapmak istemiyorum.
Bak kızım.
Yemin ederim sana ben böyle olsun istemiyorum. Kimseyi üzmek istemiyorum. Ne seni ne Güzide Hanım'ı, kimseyi. Ama engel olamıyorum baba kendime. Bir şey oluyor. Ne oluyor bilmiyorum. Hakim olamıyorum kendime. Ne yapacağım ben? Ha? Baba ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben böyle?
Kızım.
Baba.
Canım. Biliyorum kızım. Canımın parçasısın sen benim. Ağlama tamam.
Çok özür dilerim.
Tamam tamam geçti.
Çok özür dilerim.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk Kerim.
Ne yaptın, hallettin mi?
Olmadı maalesef. Son dakika bir kadın çekti kurtardı.
Yani sana o kadar dedim. Bıraksaydın kardeşini hallederdin.
Sen öldürürdün kadını Kerim. Ben öldürmek istemiyorum ki sürünsün istiyorum.
Yok be abla. Yani biz de ona göre vurduk. Neyse. Bunun plaka nerede?
Ne demek nerede düşmüş mü?
Evet.
Eyvah! Ne yapacağım ben şimdi?
Sen rahat ol. Bir şey olmaz abla.
Kerim ne demek bir şey olmaz. Ya 1000 tane mobeseye takılmıştır bu araba. Güzide manyağı beni bulmak isterse kesin bulur.
Ablacığım, aracın camları zaten filmde. Kim anlayacak seni kullandığını? Yani araç senin üstüne değil. Bir şey olmaz.
Sahi kimin üstüne bu araç?
Vallahi bilmiyorum kimin üstüne ama çalıntı araç işte ya. Yani bir iki güne kalmaz parçalarlar. Sonra sen sağ ben selamet.
Alo.
Alo. Ne haber canım? Sefasını sürememişsin benim arabanın.
Ne istiyorsun?
Barış yapmak.
Barış yapma.
Aynen öyle. Biz seninle birbirimize lazımız Azra'cığım. Seninle birlikteyken her engeli aşıyoruz. Öyle değil mi?